Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi sizler için biz bir önceki videomda e, bağladığım bu şalı nasıl bağladığımın videosunu çekeceğim. Ee, bayağı bir hani sormuştunuz nasıl bağladığımı. Aslında çok basit bir model, hatta kurtarıcı bir model diyebilirim. Özellikle benim gibi böyle çok fazla hareketliyseniz, çok fazla bir şeyler yapıyorsunuz. Yani mesela bu yaz yapacağınız bir şantiye stajınız falan varsa, geçen yaz yapmıştım ben. Bu model gerçekten çok çok derli toplu bir model, hiç bozulmuyor. Çok rahatım bu modeli kullandığım zaman. Genelde böyle çok işim olduğunda direkt pratik bu modeli yapıp çıkıyorum. Umarım siz de beğenerek. Ayrıca benimle ilgili merak ettiğiniz soruları da gene bu videonun altına da yorum olarak yazabilirsiniz. Ee, beni tanıyan videosu çekmemi istediniz. Ben de onun için e, sizden gelen soruları biriktiriyorum. Ee, en uygun zamanda o videoyu da çekmeye çalışacağım. Böyle çok sıkışık bir video olmasını istemiyorum. O yüzden böyle birazcık zamanım olmasını bekliyorum. O yüzden e, birazcık böyle iki üç video sonra onu da çekebileceğim. Bu videonun ya da diğer videolarımın ya da Instagram'dan ya da Snapchat'ten e, bana yorum olarak ya da video olarak ya da snap <laughs> olarak yorum yapabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. İlk olarak e, ürünü bir kat içine katladım. Ve buradan çok da fazla sıkmayacak bir şekilde iğneliyorum. Az önce gene kameraya bakmayı unuttum. Şimdi kameraya bakıyorum. Çok da fazla sıkmayacak bir şekilde iğneliyorum. Çünkü bu modelde e, başımızın üstünden geçirdiğimiz kısmı buraya katlayacağımız için buranın çok fazla <laughs> sıkı olması bizi çok fazla rahatsız edebilir. Daha sonra da şimdi bu kısmı, şu boynum görünmesin diye de uğraşıyorum. Aslında böyle bir adım yok. Şimdi şu kısmı direkt başımızın üstüne atacağız. Ben şu an boynum gözükmesin diye heh, tamamdır. Direkt başımızın üstüne atıyoruz burayı. Evet. Aynaya bakıyorum şu an. Sonra bana kameraya <laughs> bakmıyorsun demeyin lütfen. Aynaya bakmam gerekiyor. Daha sonra burayı başımızın üstüne attık. Yani ben iğne tutturmuyorum ama eğer çok fazla hani hareket edecekseniz o gün ya da çok fazla rüzgar varsa tutturabilirsiniz. Tıpkı bugün İzmir'de olduğu gibi buradan bunu böyle iğneledik. Daha sonra bu kısmı da direkt zaten burada hani bu böyle bir kat oluşturdu. Bunu da uzun olan kısmı da şöyle başımızın üstünden doladık doladık doladık. Şöyle dolarken tabii dikkat edelim. Yanımıza alacağız.
Ve yan tarafımızı aldık. Evet, şu şekilde. Çok basit. Hemen arkasını da toparladık. Evet. Şöyle düzeltelim. Son adım olarak da o başımızın üstünden aldığımız kısmı direkt çenemizin altından sokuyoruz. Ama şimdi burada sokuyoruz ve çekiyoruz. Bazıları böyle yapmıyor ama ben böyle yapıyorum. Yani direkt şuradan çıkardım. Ve şu, şu kısmı da şöyle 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 aldım. Aynen böyle. Böyle bağlıyorum bu modeli de. Bu modeli hani önlü şey de yapmayabilirsiniz. Ben yapmıyorum bazen. Hani bonemle aynı hizada tutuyorum. Bu şekilde. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu benim böyle <laughs> şantiye stajında falan kurtarıcı bağlama modelimdi. Çünkü hani çok derli toplu bir model. Yani hiçbir yere uçmaz. Ee, yani hakimsiniz şala. Ee, her şekilde normal. Bozulması da çok zor yani. Çok şey toplu bir model. Çok seviyorum ben bu modeli. Umarım siz de beğenerek kullanırsınız. Ee, umarım beğenirsiniz. Ee, lütfen yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.